Biz evet, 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 nasıl çalışıyorsanız ben de çalışıyorum. Sizin çalışma Allah şartlarınızla benim çalışma şartlarım arasında fark Allah, var. Sizinki daha, daha zor. Vallahi sizinki e, zor, benimkisi <laughs> zor. Ben Allah, Allah. Allah. Ama her iş ııı e, çevrilerek yapılırsa zorluk büyük ölçüde aşılır. Önemli olan bu işe konsantre olmak, Işin hakkını vermek o zaman bir sorun soruları dinletiyor. Eyvallah. Eyvallah. Bu iş zor. Evet. Hayatın doğru. Emeği karşılığını alırsam bu iş kolay. öldü. Alamazsın. Bu iş yine zor. Yine zor. Bir kutu. İş emek ve maddiyete bakıyor öyle. Biraz inşaat işlerinde durgunluk var bir. Onu da söyleyeyim ben. Çok pahalı. Maliyetler pahalı. Daha, da, pahalı. Ya bugün e, Diyarbakır'dan birisi geldi. Orada aynı zamanda sanayici kendisi. Diyarbakır'daki daire fiyatları 4 milyonu geçti dedi. Çok Asker ücret markete girdin. Sen bir normal alışveriş yapsa 4-500 liradan aşağı markette çıkamıyor. Onda istenen değer bir şeyi al, alıp götüremiyor evde çoluğunu çocuğunu. Bunun bir yolu var mı? Var var. Başkanım inşallah biz bekliyoruz bir devleti sağlıklı yönetmeniz için önce planlama yapmanız lazım. Gelirim nedir? Giderim nedir? Hangi yatırımı yapacağım? Bir istihdam nasıl yaratacağım? E, yaratacağım? Yeni çünkü arkadan bir genç ordusu geliyor. Bunların da işi olması lazım, yücü olması lazım. Bir planlama yapmanız lazım. Siz de planlama yapıyorsunuz. Devletin bir özelliği var. Devlet yıllık Olmanın dışında 10 yıllık, 15 yıllık, hatta gelişmiş ülkeler 40 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık planlama yaparlar. Ve bu planlarını her yıl revize ederler. Dünyada bir gelişim oldu. Ona göre revize ederler. Bize de böyle bir kuruluş vardı. Adı Devlet Planlama Teşkilatı. Kapattılar. Yok böyle bir şey. Şimdi siz gelirinizi, gizlerinizi denk etmezseniz, borç alıyorsanız o borcun faalesi gelince ne kadar ödeyeceğim demezseniz, çiftçiyi üretimden koparırsanız, çiftçi ne yapıyor? Gübreye zam veriyorsun. Niçin? E, gübre fabrikalarını sapla geçin, özelleştirin Niye zaten? Hadi Allah kabul etsin. Allah'a <laughs> <laughs> Sağ Ama aşılır yani. Çözülmeyecek hiçbir sorun yok. Her sorun çözülür. Bu hmm. da gerektirdik Adet olacak adetler. Top sana doğru gidiyor. Yani mesela ya biz eser için onun yanına geldik mesela veredik. Evet. Adetler. Yani, Türkiye'nin yeniden üretim zinciri içine girmesi yapalım. lazım. Her evet. alanda üretimi yapmak zorundayız. Ne? Evet. Ee, gelir dağılımının dengeli olması lazım. Birin birini yüzde 10 Türkiye'sinde konteynerin içinde kopya. Biz, biz çiftçiyiz. Şurada hepimiz çiftçiyiz. Evet geliyoruz. Burada çalıştığımız evet. ama anne baba köyde. Öyle. Yani şimdi bir şimdi bugün mesela evet. un olmuş 500 milyon evet. ama buğday para etmiyor. Evet. Kupre evet. olmuş torbası 400 milyon. Bu sene kupre ekilmiyor. Evet. 640 evet. Yani. Devleti kuranlar ne yapmışlar? Bu devleti kuranlar çok sağlam temeller üzerine inşa etmişler. Çiftçiye demişler ki buğdayı üret senin zarar etmeyen, çiftçinin zarar etmeyecek şekilde diyor ki sen burada yüret. Eğer tüccar düşük fiyatı alırsa toprak mahsulleri olarak Ben alacağım bu devlet. Senin sana zarar ettirmeyeceğim. Fındık. Fisko kurmuş. Eğer ektiğin, alın terinin, ürettiğinin karşılığını alamıyorsan fisko olarak ben alacağım diyor. Seni zarar ettirmeyeceğim. Evet. Bu kurumlar tamamen yok ediyor. Yani evet. Sıkıntı oradan başlıyor. Benim amcamın affedersin 150 tane koyunu var. Iki tane oğlu var. Şimdi oyun otlatmaya adam yok. Amcama bir şey olsa tabağı kaldı affedersin. Tamam, öyle. Şimdi gençler buraya geliyor. Burada iş yok. Ev gidiyor. Aynı öyle. Şimdi bugün bir ev kirası olmuş. Bir buçuk iki milyar Ondan sonra faturalar geliyor. Evet. 300 400 lira aşağı fatura yok. İngiltere'de hukuk okuduktan sonra doktorasını yapan avukat şu anda Türkiye'de işsiz. Evet. Avukat. İşsiz yani. Geliyor bana diyor ki şey, bana bir iş bulur musun <laughs> Şimdi bu anne baba bu bu evladı nasıl yetiştiriyor? Hangi fedakarlıklara katlanıyor? Londra'ya göndermiş, İngilizce hukuk okumuş, doktorasını yapmış, gelmiş Türkiye'ye iş bulamıyor üretirsin, çiftçi çiftçiye zarar ettirmeyeceksin. Çiftçi zarar ederse ekmez. Ekmez, ekmez yani aç kalır. Boş tutuyor diyor ya, ya, ben ne yapayım diyor boş tutuyor. Hani para alıyorum, beş bin lira. <gülüyor> Çıkıyorum <gülüyor> pazara, diyorum ki cebimde beş bin lira para var. Ama o para bana ait değil çünkü bir süre sonra o parayı geri ödeyeceğim. Merkez Bankası'na bir sert ile bugün eksik 43 milyar dolar yani dışarıdan aldığımız paranın değil. 43 milyar dolar. Bizde 43 milyar dolar gidecek. Bir de ayrıca şey dolarımız olacak. E yok. Niye biz 128 milyar dolar nereye gitti diye soruyor. Bizim paramız ya. Yani. Bu milletin parası. Buharlaştı. Nereye gitti belli değil. Şimdi Merkez Bankası'na diyorlar ki kağıt. Para bastıyorlar. E para basınca karşılık, e, karşılık yok. Bu sefer fiyatlar yükseliyor. Dolayısıyla ekonomi çığırından çıkmış vaziyette çığırından çıkmış var. Bir de şu var. Şimdi devlette de işi eline teslim edeceksin. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Diyelim ki musluğu takıyorsunuz. Şunu deseniz bana. Ya sen de üniversiteyi bitirdin kardeşim. Gel şu fayansı şuraya bir yap deseniz. Ben yapamam. Evet. Bu işi fayans ustası yapar. İşi eline teslim etmek gibi bizim temel inancımızda da işin felsefesinde de bu var.